Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Hoca. Bu videomuzda karbon kimyasına girişe devam ediyoruz. Molekül geometrilerini göreceğiz. Burada kullandığımız P D F açıklama kısmında mevcut. Oradan indirip kullanabilirsiniz. Yine bundan önceki ve sonraki videoların açıklama kısmında oynatma listeleri var. Oradan onlara da erişebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için de yorum yazmayı lütfen unutmayın. Bu yorum bizim için çok önemli. Bir video ne kadar çok yorum alırsa, ne kadar çok beğeni alırsa, paylaşılırsa arkadaşlar YouTube algoritmasında aramalarda o kadar çok öne çıkıyor. Onun için daha çok insana ulaşabilmek için dediğim gibi bu yorumlarınız bizler için çok önemli. Hemen başlayalım. Burada arkadaşlar ikinci periyot elementlerinin hidrojenle oluşturduğu bileşiklerin geometrilerinden ve diğer bazı özelliklerinden bahsedeceğiz. Öncelikle değerlik kabuğu elektron çifti itme kuramı dediğimiz kuram, yani bu kuralları açıklayan kuramın kısaca adı arkadaşlar VSEPR. VSEPR gösteriminde, yani atomların biz VSEPR gösterimini nasıl yapıyoruz? Merkez atomları A ile gösteriyoruz. Etraf atomları arkadaşlar X ile gösteriyoruz. Ortaklanmamış elektron çiftlerini ise E ile gösteriyoruz. Şimdi aşağıda zaten bahsedeceğim ama mesela H iki O. İşte önceki videolardan siz biliyorsunuz H iki O'nun şekli şemali nedir? Oksijen var merkezde. Buna iki tane hidrojen bağlı. Öyle değil mi? İşte merkez atom oksijen ya. A'yı yazdım. Etraf atom iki tane. Bakın. O zaman X iki dedim. Hidrojenleri de bu şekilde yazdım. İki tane de ne var? Elektron çifti var. Ona da E iki yazdım. E olmak zorunda değil. Elektron çifti yoksa merkez atomda E de yazmazsınız. Ama elektron çifti varsa kaç tane olduğunu da bu şekilde gösteriyoruz. Dediğim gibi zaten biraz sonra suda gene bundan bahsedeceğim. Her bir biz molekülü bu şekilde VSEPR gösterimiyle de göstermeye çalışacağız. Şimdi ikinci periyot elementlerinden ilk arkadaşlar biz berilyumu göreceğiz. Berilyum daha önce biz görmüştük, hatırlıyorsanız berilyum S P hibritleşmesi yapıyor demiştik. Ne demek bu? Berilyum zaten iki A grubunda olduğu için berilyum iki tane noktası var. İki noktasıyla da arkadaşlar birer tane hidrojenle bu şekilde bağ yapar diyoruz. Burada gördüğünüz gibi bağ bu şekilde. Burada temel mantık şu. Berilyumun etrafındaki hidrojenler olabildiğince uzakta durmaya çalışıyorlar. Yani böyle bir araya toplanmaya, sıkışmaya çalışmıyorlar da olabildiği kadar arkadaşlar uzağa doğru yönelmeye çalışıyorlar. Ki burada da gördüğünüz gibi en uzak noktalara doğru gittikleri zaman şöyle doğrusal bir yapı meydana gelmiş. Biz bunun o zaman şekli nedir diyoruz? Doğrusaldır diyoruz. Aradaki açı gördüğünüz gibi kaç derece olmuş oluyor arkadaşlar? yüz seksen derecelik bir açı olmuş oluyor. Şimdi merkez atom berilyum A, etraf atom iki tane arkadaşlar X X değil mi? O zaman VSEPR gösteriminin ne olması gerekiyor? A X iki şeklinde olması gerekiyor.
Hemen diğerine bakalım arkadaşlar. Ha, molekül, özür dilerim. Molekülün yapısından tabii aşağıda gene bununla ilgili bir başlığımız var. Moleküllerin polarlığı, apolarlığı ile ilgili bir başlığımız var. Ama esasen bu T Y T konusudur. T Y T'de biz diyorduk ki merkez atomda elektron çifti yoksa, etraf atomlar birbirinin aynısıysa molekülümüz ne yapılıdır diyorduk biz? Apolar yapılıdır diyorduk. Şimdi bora bakalım. Bakın borda arkadaşlar etrafında üç tane hidrojen bağlanıyor. Neden? Bor üç A grubunda olduğu için şöyle üç tane noktası var. üç noktasını birer tane hidrojenle ortaklaşıyor. Ve böylece arkadaşlar gördüğünüz gibi bor üç tane bağ yapmış oluyor. Bu etrafındaki üç tane hidrojen olabileceği en uzak noktalara doğru yönlenmeye çalışacaklar. Ki bunu başarıyorlar ve böylece aralarındaki açı kaç derece olmuş oluyor? yüz yirmi derece olmuş oluyor. Bu şekle bakın bu arkadaşlar bor hidrojen şekline düzlem üçgen diyorlar. Bana kalsa ben buna eşkenar üçgen derdim ama düzlem üçgen demişler. Bu da neden kaynaklanıyor? Düzlem kelimesi. Bu üç atom aynı düzlemde. Bakın aynı düzlemde olduğundan dolayı biz buna ne diyoruz? Düzlem üçgendir diyoruz. Merkez atom A, değil mi? Berilyum. üç tane hidrojen var etraf atom. O zaman VSEPR gösteriminin ne olması gerekiyor? A X üç şeklinde olması gerekiyor. Yine molekülün polarlığı hakkında ne söyleyebiliriz? Ne demiştik? Merkez atomda elektron çifti yok. Etraf atomlar aynı. O zaman molekülümüz nedir? Apolar yapılıdır diyoruz. Buradaki bağlara bakınca üç tane sigma bağı olduğunu görüyorsunuz. S P iki. Bir önceki videoda bunu ayrıntılı şekilde anlatmıştık. Buradaki bor atomu da S P iki hibritleşmesine sahiptir. Karbon elementinin farklı durumları söz konusu. Neden? Şimdi yine önceki videoda anlattık arkadaşlar. Karbon dört tane tekli bağ yapabiliyor. Bir tane ikili, iki tane tekli bağ yapabiliyor. İki tane ikili bağ yapabiliyor. Bir tane tekli, bir tane üçlü bağ yapabiliyor gibi. Dolayısıyla karbonun çok farklı durumları var. Karbonun dört tane tekli bağ yaptığı durumdan bahsedeceğiz. Bakın dikkat edin. Karbonun etrafında dört tane ne var burada gördüğünüz gibi hidrojen var. Merkez atom karbon A, dört tane etraf atom X. O zaman A X dört şeklinde biz bu C H dört bileşiğini arkadaşlar gösteriyoruz. Bakın C H dört bileşiğinin sıfır gösterimi bu. Merkez atomda elektron çifti yok. Etraf atomlar aynı olduğu için arkadaşlar bu aynı zamanda nasıldır? Apolar yapılıdır diyoruz. Şimdi şuna çok dikkat edin lütfen. Bazı arkadaşlarımız şöyle düşünüyorlar. Hocam karbonun etrafındaki dört tane hidrojen bu şekilde en uzak noktalara doğru giderler ve aralarındaki açı kaç derece olur? doksan derece olur şeklinde ifade ediyorlar. Hayır arkadaşlar. Bakın buradaki şekle baktığınız zaman şöyle uzaydaki yönelimlerine baktığınız zaman doksan dereceden daha büyük açılar olabiliyor aralarında. Kaç derece olabiliyor? yüz dokuz buçuk derece olabiliyor. İşte bu şekil bakın aşağıda bir yüzey var. Şurada yanda bir yüzey var. Diğer yanda bir yüzey var. Dolayısıyla arkadaşlar burada düzgün dört tane yüzey var. Bundan dolayı biz buna birbirinin aynısı olduğu için düzgün dört yüzlü şekline sahiptir diyoruz arkadaşlar. Bu C H dört molekülünün şekli düzgün dört yüzlüdür ve aradaki açı dediğim gibi doksan derece değil kaç derecedir? yüz dokuz buçuk derecedir diyoruz. dört bağ var. Her biri sigma olduğu için nedir bu? S P iki üç. S P üç hibritleşmesine sahiptir. Şu şekle lütfen bir bakın arkadaşlar. Hani biz az önce dedik ya, Bohr'da ne var? Hepsi aynı düzlemde olduğu için bakın dikkat edin. Hepsi aynı çizgiyle çizilmiş. Görüyor musunuz? Bunlar çünkü hepsi aynı düzlemde. Burada şöyle düşünün. Şu iki çizgi aynı. Mesela bu iki hidrojen aynı düzlemde ise bu hidrojenle bu hidrojenin çizgilerinin farklı olması bunların farklı düzlemlerde olduğunu gösteriyor. Yani bakın şu ikisi aynı düzlemde ise bile şu bakın şöyle arka tarafa doğru gitmiş. Bu da ön tarafa doğru gelmiş. Dolayısıyla bunlar farklı düzlemlerde olduğunu ifade ediyor. Lütfen çok dikkat edin. Bu şekilde çokça karşınıza çıkacak arkadaşlar. Düzgün dört yüzü diyoruz bu şekle ve aradaki açı kaç derecedir? yüz dokuz buçuk derecedir. Karbonun oluşturduğu diğer durumlardan bir tanesi dedim ya iki, bir tane ikili iki tane tekli bağ yapabilir. O zaman da şöyle düşünüyorsunuz. Merkezde karbon var. Etrafında bir, iki, üç tane grup var. Aynı şeye benziyor. Hani Bohr'un da etrafında üç tane grup olduğu zaman ne oluyordu? Aradaki açı yüz yirmi derece oluyordu. Düzlem üçgen oluyordu falan ya. Bu da aynı onun gibi. Bakın burada bazı sorularda bu şekilde göreceksiniz. Diyecek ki merkez atomun hibritleşmesi nedir diyecek. Şimdi iki tane merkez atom var. Fark etmiyor. Bunlardan bir tanesini alacaksınız siz bunu cevaplandırırken. Diyeceksiniz ki buradaki karbon merkezse buna bağlı gruplardan bir tanesi. İkincisi, üçüncüsü şeklinde ifade edeceksiniz. Bu karbona üç farklı grup bağlıymış gibi ifade edeceksiniz. Yine karbona bakın iki grup bağlı olabilir. İki grup bağlı olduğu zaman da aynı şey gibi hani berilyum vardı ilk anlattığımız. Hani iki tane hidrojen en uzak noktalara doğru gitmeye çalışıyor. Bu da öyle. İki tane oksijen en uzak noktalara gitmeye çalışmış. Aradaki açı yüz seksen derece olmuş. Ya da H C N hidrojen siyanür bileşiğinde gene bakın karbona bağlı olan azot ve hidrojen en uzak noktalara doğru gitmeye çalışmışlar. Dolayısıyla molekülümüz ne olmuş? Doğrusal olmuş diyoruz. Azotta şöyle bir durum var arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Azotun üzerinde ortaklanmamış bir elektron çifti var. Ve azota üç tane gördüğünüz gibi hidrojen bağlı. Şimdi şu çizgilere baktığınız zaman bu çizgilerden arkadaşlar bu üçünün de farklı düzlemlerde olduğunu gözlemleyebiliyorsunuz. İşte şeklimiz buradaki gibi. Şu aşağıda şöyle bir üçgen var. Üçgenin üzerinde arkadaşlar şöyle bir piramit söz konusu. Yani tabanı üçgen olan bir piramitten bahsediyoruz. Bundan dolayı biz diyoruz ki buna bu bir üçgen piramittir diyoruz arkadaşlar. Az öncekine göre yani C H dörde göre şimdi C H dörtte ne vardı?
Şöyle dört tane grup vardı arkadaşlar, değil mi? Bakın dikkat edin. Şuradaki hidrojen gitmiş. Onu silmişiz. Bakın gibi düşünün. Onun yerine bir elektron çifti gelmiş. Bakın burada görüyor musunuz? Bakın aynısı, az öncekinin aynısı gibi düşünün. Dolayısıyla bu elektron çifti buradaki bağ ve atoma göre daha çok yer kapladığı için, atomun üzerine doğru yığıldığı için şöyle biraz içeriye doğru ne yapmış? Molekülü daraltmış. iki buçuk derecelik bir açıda azalma söz konusu. Dikkat edin buraya. Merkez atom elektron çifti içerdiği için polar yapılı. Bu çok önemli. Bakın merkez atomda elektron çifti var. Ve VSEPR gösteriminde bakın bir tane merkez atom var. A. üç tane etraf atom var. X üç. Bir de elektron çifti olduğu için arkadaşlar bakın onu E şeklinde gösteriyoruz. Neydi? Önceki videoda görmüştük. Sigma bağı, sigma bağı, sigma bağı ve elektron çifti olduğu için S P iki üç S P üç hibritleşmesine sahip olmuş oluyor diyoruz. Herhangi bir şey atladık mı? Herhalde atlamadık arkadaşlar. Ve oksijen en başta söylemiştim arkadaşlar, oksijen bakın. Merkez atom A, iki tane etraf atom var. X iki. iki de elektron çifti var. E iki. Gördüğünüz gibi VSEPR gösterimi bu. Ve bir tane daha atom gitmiş. Bir elektron çifti daha üstüne yığılmış. Biraz daha daralmış arkadaşlar. iki buçuk daha daralmış bakın. Kaçtı? yüz yedi idi. iki buçuk daha daraldı. yüz yedi buçuk. Dikkat edin bakın kaç dedik önce? yüz dokuz buçuk. iki buçuk azaldı. yüz yedi. iki buçuk daha azaldı arkadaşlar. yüz dört buçuk. Bu ne? dört A, beş A, altı A grubundaki elementlerin hidrojenle oluşturduğu bileşikler. Merkez atomda elektron çifti olduğu için zaten kafadan ne diyeceğiz biz buna? Polar diyeceğiz. Bakın bu şekil şöyle doğrusal değil. Ne? Kırık doğru şeklinde ifade ediliyor arkadaşlar. Bu şeklimiz yine bizim. Hibritleşme de daha önce de gördük aslında yine sigma, sigma, elektron çifti, elektron çifti, S P iki üç değil mi? S P üç hibritleşmesine sahip olmuş oluyor diyoruz. Dikkat edin buradaki tabloda arkadaşlar özet şeklinde bu anlattıklarımız verilmiş. İki tane sigma bağı varsa hibritleşmesi S P molekülümüz doğrusal olmuş oluyor. Örnek olarak da B H iki ve C iki H ikiyi verebiliyoruz. VSEPR gösterimi de A X iki. Tek tek bu tabloyu anlatmayayım arkadaşlar. Şöyle durdurup şu an ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Hatta ekran görüntüsünü alırsanız ben şunu şöyle temizleyeyim de heh, şu ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Böyle otobüste falan giderken, serviste giderken veya boş zamanınızda şöyle açıp tabloyu bir bakarsanız arkadaşlar, burada anlattığımız hususları ne yapmış oluyor aslında bu kısım özetlemiş oluyor. Hemen birkaç tane örnek çözelim arkadaşlar, pekiştirelim. VSEPR gösterimi A X üç olan molekülle ilgili. Bakın A X üç neydi? Bir tane merkez atom var. Ona üç tane atom bağlanmış. Ne var burada? Elektron çifti falan var mı? Yok. Arkadaşlar bu kim? Bor hidrür. Değil mi? Bor hidrür olmuş oluyor.
Şu sanki kopmuş da gidiyormuş gibi oldu. Şöyle yapalım. Heh. Bor hidrür. Bağ açıları yüz yirmi derecedir. Evet. yüz yirmi derecedir arkadaşlar. Doğru. Merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti yoktur. E, yok. Olsaydı E yazardı burada. Değil mi zaten? Yok. Molekülün şekli üçgen piramit miydi? Hayır. Neydi bu? Düzlem üçgen demiştik, hatırlıyorsunuz değil mi? Düzlem üçgendir. Cevap bir ve iki. elli bir. Berilyum hidrür molekülü ile ilgili. Hemen berilyum hidrür çizdim. VSEPR gösterimi A x ikidir. A, X, X, A, X iki doğru. Evet. Şekli kırık doğrudur. Hayır. Niye kırık olsun? Üzerinde elektron çifti yok ki. Yanlış bu. Doğrusaldır bunun şekli. Merkez atom bakın iki tane sigma olduğuna göre S P hibritleşmesi yapmıştır. Olması gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevap Denizli. VSEPR gösterimi A X iki E iki. A iki tane X bağlanmış. İki tane de ne varmış? Elektron çifti varmış şöyle. Kim bu? Arkadaşlar kim bu? Su. Su molekülü bakın. Bunları eğer dediğim gibi birkaç defa yazarsanız, çizerseniz zaten böyle ezberleyeceksiniz. Çok zor bir şey yok. Çok çeşitli bir şey de yok yani. Merkez atom beş A grubundadır diyor. Oksijen nerede? altı A grubunda. Bu yanlış. Merkez atomun hibritleşmesi S P üçtür. Bak dikkat et. bir, iki, üç, dört. S P iki, üç. S P üç. Moleküldeki bağ açıları yüz dokuz buçuk derecedir. Hayır. Kimin de yüz dokuz buçuk derece? C H dördün yüz dokuz buçuktu. N H üçün yüz yedi. Suyun da arkadaşlar kaçtı? yüz dört buçuk. Dolayısıyla bu yanlış. Evet, hemen hızlı hızlı. Şimdi molekülün polarlığı mevzusu arkadaşlar. Değil mi? Bundan bahsettik aslında. Merkez atomda elektron çifti yoksa bak etraf atomlarda birbirinin aynısıysa o zaman molekülümüz ne oluyor arkadaşlar? Apolar. Ama eğer merkez atomda elektron çifti varsa bakın havada karada ne olmuş oluyor? Bu bileşiklerimiz polar olmuş oluyor. Ya da etraf atomları aynı değil. Bak merkez atomda elektron çifti yok ama etraf atomlardan bir tanesi işi bozmuş. O zaman yine ne olmuş oluyor? Bu polar olmuş oluyor. İki atomlu moleküllerde ise aynı iki atomdan oluşuyorsa o zaman apolar. Farklı iki atomdan oluşuyorsa gördüğünüz gibi o zaman nedir? Bunlar da polar yapılıdır diyoruz. T Y T videolarımızda açıklama kısmında var. Bu moleküllerin polarlığı, apolarlığı mevzusu arkadaşlar çok daha ayrıntılı şekilde sizlere anlatılmıştı. Ve yine bu anlattığımız kısmın bir özeti. Tabii ki eğer çıktısını alma şansınız varsa harika olur. Çıktısını alma şansınız yoksa da arkadaşlar şunu ya bir yere yazın ya da ekran görüntüsünü alın. Burada anlattığımız her şeyin aslında bir özeti. Mesela X H üç ne olabilir? X H üç N H üç olabilir ya da B H üç olabilir. B H üç apolar, N H üç polar, değil mi? Bakın burada gördüğünüz gibi arkadaşlar üç A'da ise eğer B H üç, beş A'da ise eğer N H üç, üç A'da ise apolar, beş A'da ise polar. B H üç düzlem üçgen, üçgen piramit gibi, yani bütün buradaki özelliklerini arkadaşlar özetlediğimiz bir tablomuz. Ben gene sileyim şurayı. Sildik. Evet.
Daha şöyle ekran görüntüsü alırsanız şöyle tam sayfa yapalım sizin için. Şöyle. Evet, şimdi alabilirsin. Evet herhalde değil mi? Anlaşılır olur. Devam edelim. Birkaç tane örneğimiz kaldı arkadaşlar. Bunları da çözelim. Videomuzu kapatalım. Çok uzayınca da seyretmek istemiyorsunuz. X H üç formülüne sahip molekülün polar olduğu biliniyor. Şimdi X H üç az önce dedik ya. İki tane ihtimal var X H üç. Ya N H üç ya da B H üç bor. E polarsa demek ki arkadaşlar bundan bahsediyoruz yani. N H üç üç A grubunda mı? Hayır, beş A grubunda. Üçgen piramit evet. N H üç arkadaşlar şöyle üçgen piramit diyorduk hatırlıyorsanız. Ve merkez atomu S P iki mi yapmış? S P iki üç. Hayır. S P üç yapmıştır diyoruz. Cevap A seçeneği. elli dördüncü soru. Su molekülü ile ilgili hemen şöyle ben bir kabaca çizeyim arkadaşlar suyu. Şöyle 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 şöyle. Üzerinde de iki elektron çifti var. S P üç S orbital örtüşmesiyle oluşmuş iki tane kovalent bağ içerir. Şimdi merkez atom ne? Bir önceki videoda aslında bunlardan çok bahsettik. S P üç. Peki hidrojenler hangi orbitaliyle bağ yapıyor? Yarı dolu S orbitaliyle. Değil mi? S şunlarda. Dolayısıyla buradaki iki bağ S P üç S örtüşmesiyle oluşmuştur. Doğru bir ifade. Merkez atom oksijendir ve S P üç yapmıştır. Evet. Ondan bahsettik şimdi. Bağ açıları yüz dört buçuk derecedir. Evet. Molekül apolar yapılı mıdır? Hayır. Merkez atomda elektron çifti olduğu için molekülümüz polar yapılıdır diyoruz. VSEPR gösterimi A X iki E iki şeklindedir. Evet, bu da doğru bir ifade. Bor hidrür molekülü ile ilgili. Bakın şu bor hidrür molekülü ile ilgili. A X üç E diyor. Var mı burada elektron çifti? Yok. Dolayısıyla bu E arkadaşlar yanlış. E olmayacak. Burada sadece bunun A X üç şeklinde olması gerekiyor şöyle. Molekülün şekli düzlem üçgendir. Bakın şöyle düzlem üçgen doğru bir ifade. Molekül apolardır demiş. Evet, merkez atomda elektron çifti yok. Etraf atomlar aynı. O zaman molekülümüz apolar yapılı olmuş oluyor diyoruz. Ve son sorumuz mu? Hayır, bir sayfa daha var. Molekül şekli düzgün dört yüzlü olan bir bileşik. Kim bu? C H dört bileşiği. VSEPR gösterimi A X dörttür. Doğru. Merkez atom A, karbon, dört tane de hidrojen var. A X dört. Molekül apolar yapılı olamaz demiş arkadaşlar. Hayır, molekülümüz apolar yapılı. Etraf atomları aynı ise eğer, değil mi? Şöyle etraf atomları aynı ise molekülümüz nedir? Apolar yapılıdır. Bu yanlış. Merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti yoktur. Evet, merkez elektron çifti yok. Dolayısıyla bu doğru bir ifade. Cevap bir ve üç. Hemen iki A grubunda olduğu bilinen A elementi hidrojenin yaptığı A H iki. iki A grubunda aslında kim var? Berilyum var. Yaptığı bileşik de neydi arkadaşlar? Şöyle doğrusal bir bileşik. Polar yapılı olamaz. Merkez atomda elektron çifti yok. Etraf atomlar aynı. O zaman apolar. Şekli doğrusaldır. Doğru. Oluşan bağlar. Bak şimdi sigma sigma. O zaman bu bağ ne bağı?
Bakın bu S P olduğu için hidrojen de S ile yaptığı için aradaki bağ S P S örtüşmesiyle oluşur arkadaşlar. Üçüncüsü yanlış. Yalnız iki oldu. Değil mi? N H üç hemen N H üç. Şöyle yaptık. Evet, güzel. Bağ açıları yüz yirmi derece mi? Hayır arkadaşlar. Bu açılar kaç dereceydi? yüz dört buçuk dereceydi. Yanlış. VSEPR gösterimi A X üç E. Bak merkez atom A. üç tane hidrojen var. Etraf atom. Bir de elektron çifti var. Evet. Demek ki doğru. Molekül polar yapılıdır demiş. Merkez atomda elektron çifti olduğuna göre zaten biz buna kafadan ne diyoruz? Polar yapılıdır diyoruz. X elementinin hidrojen ile oluşturduğu biliniyor diyor. X H iki ile oluşturuyormuş. Buna göre X H iki, hop, X H iki. Heh, <laughs> özür dilerim. İki tane ihtimal var burada. Berilyum hidrür olabilir. Başka ne olabilir arkadaşlar? H iki olabilir aslında bir de, değil mi? Hani H iki olabilir. Aslında o öyle gösterilmiyor ama öyle yazmışız arkadaşlar. O da şöyle, şöyle bakın. Heh. Yani apolar olabilir, polar olabilir. Molekül polar ise X elementi altı A grubundadır demiş. Polarsa oksijendir ve altı A grubundadır. Doğru. Molekülün şekli doğrusal ise böyleyse arkadaşlar X elementi iki A grubundadır. E bu da doğru. X elementinin hibritleşmesi S P ya da S P iki olabilir. Bak burada arkadaşlar iki tane sigma bağı var, S P. Burada ise iki tane sigma bağı var. Artı iki de elektron çifti var. Nedir? S P üçtür diyoruz. Üçüncüsü yanlış. Cevabımız bir ve iki. Ve geldik son sorumuz mu? Evet, son sorumuz. Bundan sonra kazanım kavrama testi var arkadaşlar. Bunların da video çözümleri kanalımda var. Bunları da mutlaka çözüp arkadaşlar çözümlerini de seyrederseniz sizler için çok faydalı olur diye düşünüyorum. Buraya kadar geldiyseniz, bir şeyler de öğrendiyseniz arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi bizim için çok önemli bu. C iki H dört molekülü hemen şöyle C iki H dördü çizdim. Çizdim. Hı. Diyor ki bağ açıları yaklaşık yüz yirmi derecedir. Evet. Karbon. Bakın bu karbon arkadaşlar. bir, iki, üç tane grup bağlanmış. üç grup bağlandığına göre düzlem üçgen veya aradaki açılar kaç derecedir? yüz yirmi derecedir diye ifade ediyoruz. Molekülde ortaklanmamış elektron çifti yoktur demiş. Yok. Karbonlarda ve hidrojenlerde ortaklanmamış elektron çifti yoktur arkadaşlar. Molekül şekli berilyum hidrürle aynıdır. Berilyumu nasıldı? Doğrusaldı arkadaşlar. Bunun nasıl? Düzlem üçgen. Dolayısıyla bu yanlış. Karbon atomları S P iki yapmıştır diyor. Bakın sigma, sigma, sigma. Alttaki pi. S P iki. O zaman bu da doğru bir ifade. Apolar bir moleküldür. Evet, karbona baktığınız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi apolar bir moleküldür. Zaten şöyle söyleyeyim ben size. Biz hidrokarbonları, karbon ve hidrojenden oluşan molekülleri genel anlamda zaten apolar kabul ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Başarılar dilerim.